Çöz. Abi her yerin artık aynı şey mi oldu? Videoyla başlıyorum, sonra UwUFUFU testi çözüyorum, sonra oyuna mı geçiyorum ben? Ne bunun? Türkiye'nin santrafor. Hayır bu test yani... Hadi Keşmen adam beklesenize bir. Ama Necati Ateş'in olduğu bir liste bu amına koyayım. Bu ne barbar testi. Mateo Keşman var mı abi? Bu kadar balonun olduğu bir listede Mateo Keşman yoksa 2015 sonrası listeyse bana müsaade hocam. Bana 2000'de kalma test at. Bana yeni futbolcu atma hocam. Bunlar kim? Tüm çöpleri toplamışlar. Goat test. Bu neymiş? Abi bunu yaparsak çıkamayız burada, emin misiniz? Bir de 250 ananın annenin am... Ay bak bunu çözüp sonra oyuna geçiyorum, tamam mı? Sadece bu, sonra oyun, okey mi? Sadece bu. Başka bir şey yapmayacağım. Başladık amına koyayım ya. Allah'tan yemekten ziyade bu konu hakkında birazcık bilgiliyim. Doğduğundan beri abur cubur yiyen birisi olarak. Montu tabii ki daha iyi. Bu da hepimiz bak tek bir tane sol yazan nehir var, şaşırtmadı ya. Tek bir tane nehir var yani. Kolalı jelibon tabii ki. Soldaki ne amına koyayım. Abi hanım eller her türlü eğlenecek bir şey. Hanım eller zaten demeye bir şey yok. Abi İkram çayla gidiyor. Benim o çaysız gidiyor. Ama benim o da çayla batırılıp yenmişliği vardır benim onun. Ama tabii ki çay olmayan koşullarda da yendiği için benim o bir puan öndedir her türlü. Ne nasıl? Peki tavuk göğsü. Bu ne amına koyayım? Kaju'yu da bilmiyorum da kaju seçelim. Biskolata Nirvana. Abi Spunky kötü ya. Nirvana devam. Sofita. Havuç ne? Iy. Oğlum bu meyveli yoğurtu 3,5 TL alıyordum şu an tanesi 15 TL. Meyveli yoğurtun ikilisi 3,5 TL'ydi amına koyayım. Harbi lezzet. Sayılı çikolata. Abi Türk markası bu, 30 kuruş falandı o. Oğlum Tofita'nın karşısında kim duracak? Hadi bu. Duttu güzel değil ama neyse. Abi Twix'i geçen hafta aldım, ben Twix'i güzel hatırlıyordum. Geçen hafta bir yedim. Kustum. Kustum. İki ihtimal var. Belki teşekkür abone hediyeler için.
Y alt çizgi geş gifted ATR 1 sub to Yusuf'tu.
Ya damak tadım değişti benim. Ya da Twix'in anasını siktiler. Her şeyin tadı bozuldu ya da Twix'in de tadını değiştirdiler. Çünkü benim küçük annem Twix'e geçen hafta yediğim Twix aynı değil kesinlikle.
Y alt çizgi geş gifted ATR 1 sub to Leverio.
Dido halen aynı Allah'tan. Dido'nun tadı bozulmadı yani.
Lehçiler chatten çıksın abi. Lehçilere gerek yok burada. Yani mecburen oraya seçiyoruz. Waffle mu da yani yedim 6 TL küçücük 2 kaşıkta bitiyor. Bu kadar büyük olduğu bakmayın amına koyayım. Küçücük kaşık kullanmış. 2 kaşık lan bu. Ama tabii ki sufle daha iyi. Lehçiler chatten ayrılsın dediğim gibi. Acılı patlayan çubuk kraker. Evet, pembe şey kullanmıyoruz. Pembe miyiz biz? Yani Lay's'i kazanabilecek tek vs budur. Rafası sadedir. Rafası sade yiyen daha da vurduruyordu kendisi geceleri amına koyayım. Cheetos. Yani ikisi de kötü ama Wanted Bomba daha iyi. Ha. Ha şimdi topi top yemesi zevkli bir şey. Hatta topi top öyle bir şey ki böyle ağzınıza atıyorsunuz, sonra klavye mouse oyun oynamaya devam ediyorsunuz. Çok rahatlığı var.
Ruffles sade yiyebilen her şeyi yer.
Muhtemelen. Ama şimdi solun da tadı güzel de oğlum sol 10 TL amına koyayım, sağ go ya. Fiyat da önemli arkadaşlar bu aralarda. Süt burgerler gitsin aramızdan. Mentos'un renkli Mentos olsaydı belki ama nane Mentos yok. Nane Mentos kötü. Eti combo fiyat performans. 3.5 TL'de en son, umarım zam gelmemiştir. Çekirdekleri kilitledik. Ali Ali o 40 yaşında boomer değiliz abi. Çekirdek ne? Çekirdek acılı. Burada sağdaki seçen yoktur herhalde değil mi dünya üzerinde? Eminim yoktur. Süt burgerleri eliyoruz. 5 yaşında değiliz. Negro ve çubuk kraker. Yani Negro daha iyi. Pizza kraker. <laughs> Setin yarısı bana dedi, geçmiş olsun. Ben diyebilirim, siz diyemezsiniz arkadaşlar. Enerji teşekkürler abone olduğun için. Nehir spam yapma Nehir. Nehir MN ne Nehir ne diyorum bak yine çakacağım timeout'u. Çokomel. Klasik Half-Life esprisi. Half-Life esprisi yapılmasın diye bunu seçiyorum. Hadi abone mi kaçırdım ben biraz önce? Ha tamam, okumuştum tamam. Petito. Eskiden 25 kuruştu, bu 3.5 TL oldu. Asla Petito'yu vermem ikinci turda. Anneni sikeyim. Rocco sıkı şeker.
Ben bir anı anlatacağım. Staff kesin sen bunu anlattın diyecek, o yüzden anlatmıyorum abi Rocco sıkı şeker anımı. Ama yine Rocco seçiyorum. Tüptürik. Tüptürik. Anlat abi. İkinci turda tekrar gelin abi o zaman, geçti. Çizi. O boktan çikolatanın iyi. Pico. Başka. Alpella. Benim telefonum niye ötüyor yine? 9 kat fındık. Ben sağdaki çikolata hiç yemedim biliyor musunuz? Ama kesinlikle soldaki ismini anmak bile istemediğim şeyden iyidir abi kesinlikle. Çok kötü olduğu için otomatik sol kazanıyor. Bunlar da ikisi de yemedim. Bir dolu seçtik. Tadelle tabii ki. Laviva da çok kötü. Bunu yemedim ama Laviva daha iyidir her türlü sağdakinden kesinlikle. Gong ne oğlum? Kent şeker güzel bir şey. Yani sakız seçecek değiliz. Bu yenmiyor abi. Bir tane yiyorsun ağzının tadı bozuluyor. Soldaki daha iyi. Tadıllı be. Beyaz kötü abi. Büyük fındık çikolata daha üstün kesinlikle. Ece çikolata. Of şu an gömsem bir tane. Elegant'a teşekkürler böyle olduğu için. Mecburen fıstık eliyoruz. Bu bak bu zor bir seçim. Ülker Bebe bir de mısırlı balıklı kraker. Bebe mi? Tamam, çoğu kişi bebe diyorsa hadi bakalım. Bebe go. Pancake poti. Yani patos tabii ki. Eti popkek. Leşçiler. Leşçiler. Üzgünüm. Bonibon. Bunlar ne amına koyayım? Bunlar Türkiye'de var mı oğlum? Rastgele seçtim. Öbür turda kim karşıya çıkarsa otomatik kazanacak. Mısırlı çok kötü. Bu da çok kötü. Mecburen bu yani. Biskolata Six. Gurbetçi çikolatası. Benim gurbetçi dayılarım yok arkadaşlar sizler gibi. Üzgünüm. Keşke olsa. Çikolata Veni. Ekstra ne lan? Mental. Ben bunu yemedim ha. Ama bu iğrenç bir şey. Mecburen olup seçiyorum yani. <gasps> Danino. Her gün gömelim bir tane. Nogger ve Jungle Bitter. Nogger iyi bir şey Nogger. Jungle Bitter de çok siyahi.
Ama sanırsam Jungle Bitter seçelim bakalım. Son iki tur. Danone. Meyveli yoğurt. Eti combo Oreo'culardan kurtulduk Allah'tan. Malted Bumba. Sufle. Ece çikolata.
Niye maymun koymuşlarım?
Vallahi bilmiyorum Caz. Bana sorma onu. Kesinlikle. Bu zor bir seçim. Ülker fındıklı çikolata kolu jelibon. Bu 9,5 TL. Bu 12,5 muydu? Ece seçtik aynısı zaten. Yani Ece çikolata seçtik bence gerçekten. Arkadaşlar bunda kola tadı bak. Bunun jelibonu alıyorsunuz, zaten başını ısırıyorsunuz, tamam mı? İlk önce başını yediniz, sonra vücudunu atıyorsunuz. Teker teker yalıyorsunuz falan, ağzınızda gezdiriyorsunuz. Tavsiye ederim arkadaşlar. Fuat bana teşekkürler abone olduğu için. Dido. Olips. <laughs> Devam et. Yani hoş beş seçmeyeceğiz tabii ki. Üzgünüm Bonibon. Limonlu eti popkek vazgeçilmez. Doritos'lardan kurt. Oğlum Cheetos yok lan. Ruffles, oğlum Ruffles ketçapı cips yok amına koyayım. Alpella.
Ağzımızda gezdirdikten sonrasını anlamadım abi, bir daha anlat.
Geçti abi, geçmiş olsun. Oğlum iki tane boktan şey denk geldi amına koyayım. Şeye bak. Tereza mangal kokteyl. Tutku.
Adresini ver, bir koli gofret göndereceğim.
Olur vallahi kabul ederim, <laughs> kabul ederim abi. Cheetos. Çikolatalı gofret. Ülker bebeciler buraya kadar. Ülker bebeciler buraya kadar. Tofita. Oğlum Tofita 6,5 TL oldu, anasını sikeceğim. Oğlum Tofita nasıl 6,5 TL oldu amına. Neyse az kalsın hapse girecektim birazdan. Tofita nasıl 6,5 TL oldu ya? Yani iki tane çubuk şeyi var. Bir tanesi kakao, bir tanesi acılı çubuk kraker. İkisi de aynı doyuruculukta. Fiyatları birbirine çok yakın. Sağ daha fazla görüyorum. Ama o zaman hadi çubuk krakerden, acılı çubuk krakerden devam. Yani 9 kat tatlı değil, hiç gerek yok. Fakir bisküvisine. Üzgünüm Pico, çok iyi bir çikolatasın Pico ama Rocco sıkı şeker.
Roko anısı.
Ha, <laughs> bak ya bekletiyormuş. Ya bu Rocco ilk çıktığında 2,5 TL'ydi, tamam mı? Ama 2,5 TL o zamanlar arkadaşlar şey yani. Çok büyük para. Cipslerin 50 kuruş, dondurmanın 50 kuruş olduğu bir dönemden bahsediyoruz yani. Kademio Dido falan 50 kuruş vurdu. Hani 2,5 TL olmaz dedim, yanlış demişler dedim. Gittim bakkala 25 kuruş verdim. Herhalde 2,5 dedi o 25 kuruştu diye bakkal. Sonra bu ne amık dedi. 2,5 dedi. Ben de sonra eve alarak eve dönmüştüm. O öyle bir anıydı işte. Neyse. Kent. Devam. Biscotti Mood daha iyi şimdi. Onu Biscotti Mood'u eleyemeyiz burada. Danino. Lay's vallahi beleşsiz atlayacak. Hüptürük hüptürük ne amına koyayım. Fakir misiniz lan 25 kuruş gelene sokaktan futbol oynarken.
Kral onda birini vermiş, bakkal ayıp etmiş.
Yani abi. Abi Nesquik Gofret çok... Nesquik'in çikolatası vardı. Sütlü çikolata. Mükemmel bir çikolataydı Nesquik'in çikolatası ama gofreti bok gibi. O yüzden Olips. Hani Haribo bir tur hatta maksimum. Haribo 4-5 tane yiyorsun. Bu karadutlu şey yenmiyor yani. Umarım karadutlu bu salladım bu arada. <laughs> Oğlum bu nasıl kapak cidden ya? Harbi. Neyse harbi. Benim o bir turda atlar. Dani de bir turda atlar. Abi Tutku çaysız yenmez. Şimdi Tutku iyi güzeldir de Tutku çaysız yenmez. Tofita. Eti çikolata. Çubuk acılı Allah'tan kolay bir rakip buldu kendisine. Misko Umut'un rakibi kolay. Ama bak bunu yediği zaman 2 saat boyunca ağız kokusu çekmezsiniz. Ha bu ne yapar size? Bu sadece böyle diş fırçamız falan lazım. Sağınıza solunuza böyle çubuklar falan geliyor. O yüzden Olips. Kollucu ile bunun rakibi kolay. Kollucu içermiyor bu yüzden Danino. Danino neymiş pardon. Dido. Tadelle. Harbi. Oğlum çikolatalar çok fazla kaldı yarı finallere. Sufle. Bak bu zor bir seçim. Nece çikolata vs Eti Bumbo. Ece'leri daha fazla görüyorum chatte. Ece vs. Oğlum şöyle düşünün. Bu 50 TL bu 35 kuruş. Gerçi bu da 2,5 TL falan olmuştu değil mi? Eti Bumbo bile.
Değiyor. Hadi bakalım, bir çikolata daha yerine koyduk o zaman. Wokko. Söylemeye gerek yok. Hadi Lay's bir turda oğlum, amına kodumun Lay's'i. Dido Harbi. Ha. Dido Harbi. Vallahi ikisi de alanlarında Goat çikolatalar. Birisi kremalı çikolata, biri direkt kakaolu çikolata. Chat'te şu an Dido'yu daha fazla gördüm. Hatta Harbi diyen tek fazla 2-3 tane insan var.
Harbi tütünü.
Harbi eskiden iyiydi. Yok, Harbi'nin tadı hiç... Harbi de Dido da aynı oğlum 10 sene önceki haliyle. İkisinin tadında bir bozulma yok ama Harbi hem Jojo karakter. Bu benim Dido'yu seçtir.
Sağ çok talep varmış.
Allah arkadaşlar. Yani Dido iyi güzel de. Şimdi Harbi'nin tadı bir başka ya. Vallahi bak Harbi'nin tadı birazcık başka arkadaşlar. Kolalı jelibon. Anneni sikeyim, iki tane favorim denk geldi ya. Ama açıkçası Danino'ların tadı birazcık bozuldu. Çok fazla. Eskiden yerken full çilek tadı alıyordum ama artık amına kodumun yoğurt tadını alıyorum. Yoğurttan nefret ederim. O yüzden Wokko öne geçer. Tofita. Wokko direkt satılmıyor. Ya Migros'ta falan bulabiliyorsun. Lay's bir tur daha atlar. Eti bir tur daha atlar. Ececiler. Bence yeterince Ece'yi taşıdık abi. Daha fazla taşınmaz Ede. Koruyucu içermiyor aynen. Ece'de koruyucu yok. Tadelli benim o. Tadelle tabii ki. Tabii ki Tadelle. Kolalı jelibon Tofita. Tofita bir turda atlar. Tadelle harbi. Ahem. Ahem. Şimdi arkadaşlar Tadelli'nin tanesi 8 TL'ydi değil mi en son? Ama Harbi 3 TL, Tadelle 8 TL ama 3 tane Harbi'yi bir araya getirseniz bir tane Tadelle etmez arkadaşlar. Tadelle tabii ki. Teşekkürler. Ya bir cips iyi geldin. Danone'yi seçiyoruz buradan. Buradan Wokko'yu seçiyoruz. Wokko Tofita ananı sikeyim. Wokko Tofita.
Rocco abi, vallahi Rocco inanılmaz güzel tadı var. Tadelle. Evet, böylece finale Tadelle ve Rocco kalıyor. İkisini marketlerde bulmak zor. Hadi Tadelle yine birazcık marketlerde var da Rocco çok zor marketlerde bulmak. Tadelle şaka mı? Oğlum Tadelle şaka mı? Yani en son Tadelle'yi 15 sene önce aile gezisinde yemiş. Siz hayatınızda Tadelle yediniz mi lan? Tadelle gibi dandik çikolata mı? Oğlum Tadelle dandik yiyen insana var aramızda. Tadelle nasıl dandik olabilir lan?
Tadelle şaka mı?
Oğlum Tadelle laf atanlar Tadelle parası etmiyor lan. Adamlara bak. Gidin lan, gidin metro falan yiyin. Gidin metro albeni yallah. Gidin metro albeni abi. Sizin neyinizi Tadelle lan? Tadelle baban çikolatası değil mi? Abi Tadelle modern CHP gençlerinin yediği çikolata lan. Benim falan yetiyor sanki. Tamam benim de yetmiyor. Ben de en son Tadelle 3 ay önce yedim ama 3 ay önce yerken acayip güzeldi yani tadı.
Adam gofreki elledi Tadelle oluyorum.
Oğlum gofrette Tadelle mi kıyaslıyorsun manyak kafayı mı yediniz? Tadelle'nin bu kadar pahalı olması nedeni çok kaliteli bir çikolata olması arkadaşlar.
Eskiden bayramda şeker toplarken Tadelle sarelle verirler yemez arkadaşlarıma verirdim kuru yemişlerini alırdım Tadelle öyle bir çikolata.
Tadelle ve Netflix gecesi. Arkadaşlar. Rocco yani 2002 AKP'de iyi bir haber. Rocco da şaka anlamında Goat'tu ama asla bir Tadelle'yi değişmem arkadaşlar. Ve böylece en iyi atıştırmalık testini Tadelle kazanıyor. Evet, hepimiz hayırlı uğurlu olsun Tadelle. Güzel bir test. Oğlum nasıl Lay's'ler kazanıyor bunu lan? Lay'sçiler nereden geliyor? What the fuck? Kim oğlum bu Lay'sçiler? Başka cips koymamışlar ki zaten. Normal bir tane Ruffles ketçapı koysalar ya da Ruffles ayak şeyi veren şeyi koysa onlar bile Lay's'e eler lan. Adama Lay's vermiş ya. Oğlum burada 256'da girsek valla bu direkt yarı finaldeydi arkadaşlar. 256'da girmediğimiz için bunun eskiden tadı çok güzel, yine bozuldu. Vallahi 256'da girmemiz lazım bununla ya. Bu Goat da buradaymış. Toblerone. Toblerone belki yükseğe çıkardı. Bu Kinder yükseğe çıkardı kesinlikle. Peynir son bayağı iyi, evet. Sayfaya daha bakayım. Bok gibi, bok gibi bunlar vardı. Kademiyo yok oğlum. Testte Kademiyo yoktu bildiğin ya. Kademiyo olsa var ya. Direkt final yani. Çok fazla şey kaçırmışız. Çok fazla şey kaçırmışız. Hadi 256 baştan. Neyse arkadaşlar. Testimizi de yaptığımıza göre Ne olur buna bak. Ama oyun geçeceğim. Best Turkish Food'u dün yaptık oğlum. Kaçırmışsın. Dün yaptık Best Turkish Food'u. Herkes anama sövüyordu o testi yaparken. Ben bir daha Türk yemek testi yapmam abi. Hadi atıştırma kalk olsa bilgiliyiz eyvallah da. Türk yemekleri kalsa abi, teşekkürler. Gofrik. Oğlum gofrik nereden geliyor gofrik hemen lan? Gofrik ne lan? Bu ne oğlum? Manyak mısın? Gofrik de kapağında hayır yok amına koyayım. Babaanne çikolatası gibi. Kaç falan gofrik? 24'te 314 TL. <coughs> Değmez. Olay fıstık. Ha, fıstık mıstık bilmem abi, üzgünüm. Hep fıstığı. Ay bu da Sex Pex dışında başka bir şey var. Best Turkish YouTuber. Bunda girersem küfür ederim yine, onu girmeyeyim bu yüzden. 100 Best Mobile Games. Sen de varsın. Beni koymalılar ki Best Movie of All Time. İlgi çekici best test var mı diye bakıyorum da. Bu ne? Yakuza Battle Team. Oğlum Yakuza oynayan. Gerçi chat'teki herkes Yakuza oyunda amına koyayım. Artık şey de yapamıyoruz. Kimse Yakuza oynamamıştır da diyemiyoruz amına koyayım. Neyse abi, bugünlük testimizi artık kapatıyorum. Oyuna geçiyorum. Okey miyiz? Geçiyorum oyuna hadi. Test için gelenler yallah. Ben şimdi oyuna geçeceğim arkadaşlar. Şimdi bugün... Ha, bugün aslında 2001 oyunları yazdım da arkadaşlar. 2001 oyunlarının... Dün bize onu oynayacağız bu. Unuttum ben onu Blank. Onu indirmeyi unuttum. Pardon, onu yarına. Gerçi onun bedavası bugün son değil mi? Anneni avradını. Durun bekleyin tamam, bunu beklesenize bir. Şu an indirmeye başlayın o oyunu. 20 saat daha var. 20 saat saat kaçta bitiyor? 4 saat çıkar buradan. Yok oğlum, ben o zaman yeni açmıyorum ki. Abi şöyle yapalım. Bir saniye, ben ekranı vereceğim birazdan. Evet, oynamıyoruz. Şu an indirenlerle